Ali Murat Kırık. Hocam günaydın.
Merhaba, günaydın. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olunuz. Bir son dakika bilgisi geliyor. Google çöktü, erişim sağlanamıyor, YouTube'da yine erişim yok diye. Ne oluyor?
Ee, şimdi tabii e, dört Eylül iki bin yirmi beş bugün bazı Avrupa ülkelerindeki e, ben araştırma yaptım.
Hı.
Bulgaristan'da, Türkiye'de Google hizmetlerinde ciddi bir erişim sorunu yaşanıyor. E, hangi hizmetler bu süreçten etkilendi? YouTube, işte Google Search, yani bildiğimiz her zaman Google arama motoru, Gmail, Google Maps, Google Drive gibi temel hizmetlere şu an Cansın Hanım erişim e, sağlanamıyor. Özellikle YouTube'a giren e, kullanıcılar videolar yüklenmedi. Bazı kullanıcılar da sürekli yenileme ekranıyla karşı karşıya kalıyorlar.
Hı hı.
Şimdi e, bu kesinti sadece Türkiye'de değil, e, aynı zamanda diğer Avrupa ülkelerinde de Bulgaristan'da da geniş çaplı bir e, rapor ediliyor şu an. Down Detector dediğimiz bir site var. Bu site özellikle çöken ya da çalışamayan sitelerle ilgili bildirim gönderiyor efendim. Onu söylemiş olalım. E, ve özellikle e, yalnız Google'ın ben şimdi resmi durum panellerine de bakıyorum. dört Eylül iki bin yirmi beş tarihinde herhangi bir hizmet kesintisi de gözükmüyor. E, bu muhtemelen şundan dolayı olmuştur. E, bu büyük olasılıkla bölgesel bir altyapı sorunu var demek oluyor. Çünkü diğer bölgelerde e, çok ciddi bir sorun söz konusu değil. Ya da ağ yönlendirme hataları var. E, bunlar genelde geçici oluyor ki e, Google mühendisleri bunu çok hızlı şekilde e, çözeceklerdir. Çok büyük bir sorun olacağını ben tahmin etmiyorum.
Bu sadece böyle bu hizmeti veren Google, YouTube gibi e, alanlarda mı olur? Yoksa hani birkaç ay önce yaşadığımız e, ve başka örneklerini de gördüğümüz hayat durma noktasına gelmişti. İşte biletler kesilemedi, olmadı, sağlık sistemi durdu gibi hatırlarsınız, birlikte yayın yapmıştık. Bir e, sıkıntı yaşanmıştı.
Evet.
Ona evrilir mi öyle bir e, durum mu bu, yoksa çok daha farklı mı?
Valla Cansın Hanım, bence o bunun gibi büyük çaplı bir sorun olmaz ama Google hizmetlerini kullanan, Google altyapısını kullanan birçok sistemde de aynı durumun söz konusu olabilme ihtimali tabii ki kuvvetle muhtemel. E, bu çünkü e, ne kadar süreceği de belli olmayan bir durum oluyor.
Hmm.
Şimdi tabii resmi açıklamada yapılmadığı için Google tarafından, ama genelde hani bizim geçmişte de gördüğümüz bu tür kesintiler genellikle altyapı sorunlarından kaynaklı olur. Ağ yapılandırma hatalarından kaynaklı olur. E, ya da e, kimlik doğrulama aksaklıklarından dolayı olur. E tabii bunun bir şekilde dediğim gibi e, çözülmesi gerekiyor. Çünkü e, <laughs> internet demek zaten biliyorsunuz e, Google demek oluyor.